Herkese merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlere doğru doğru şekilde domates nasıl dikilir bununla alakalı bir video çekmek istedim. Bunlar benim kendi yetiştirmiş olduğum pembe domates fideleri. Ben her yıl e, fidelerimi kendim yetiştirmeyi daha çok tercih ediyorum. En azından e, çıkan domatesin ne çıkacağını çok iyi biliyorum. Her yıl üç çeşit domates dikiyorum ortalama. E, pembe domates, salkım domates ve şeker domates olmak üzere. Bu sene şeker domates dikmedim. Bu sene şeker domates yerine sadece Çanakkale ve e, pembe salkım dikmek istedim. Neyse, şöyle basit bir şekilde göstereyim. Açmış olduğumuz çukuru böyle uzunlamasına açmamız gerekiyor. Domatesi dikerken de domatesi şu şekilde yan dikeceğiz. Şu kısmını havada bırakacağız. Ee, bunu yapmamızdaki maksat şu. Ana gövdeden domates çil verecek. Bu çillerin tamamını ana gövdeden verecek. Ana gövdeden çil verdiği zaman e, bitkimizin ana gövdesi çok kalın olur. Kalın olduğu zaman da e, çok fazla e, meyve alırsınız üzerinden. Şimdi şöyle bir tane örnek olarak gösterelim. Şöyle biraz gübre verelim. Gübre olarak da hayvansal gübreleri kullanıyorum. Hayvan gübresinden potasyum alıyor. Potasyum oranı daha yüksek. Potasyum peki ne işe yarıyor derseniz, potasyum bitkinin su emilimini arttırıyor. Suyu çok alan bitki de daha güçlü, daha sağlıklı oluyor. Şöyle dibini de dolduralım. Şimdi bu domatesimiz nasip kısmet olursa üç metre, üç buçuk metre artık merdivenle çıkarız bunun domatesini toplamaya. Şimdi buna bir de can suyu verelim.
Doğru dikim şekli budur arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum.